Uzun yıllar sonra selam. Ben yine YouTube videosu çekmeye karar verdim. Çünkü çünküsü yok. Birazcık açıkçası boşluktan. Bu yaz beşinci sınıf olduk artık. beşinci sınıf olmanın özelliği de bu yazın artık son yazımız olması. Seneye üç haftalık bir aranın ardından çalışma hayatına başlamaca yapacağız. O yüzden bu yazı olabildiğince güzel değerlendirmek gerekiyor. Hani tahmin edersiniz ki. Ben de o yüzden hem video çekeyim, hem e, dünyayı kurtarayım, hem e, yeni şeyler öğreneyim, hem e, üç yıl büyüyeyim, hem zengin olayım, e, hem her şeyi başarayım, hem hiçbir şey yapmayayım kısımlarındaki tüm e, her şeyi bu yaz <laughs> yapmaya çalışacağım. Çünkü neden olmasın? Bugüne başlarken dün geceden kalan sanat çalışmamla başlayacağım. Ondan sonra nereye gidecek göreceğiz. Kendimi video çekerken bir şeyler yapmaya zorlayarak e, cidden üretken olmaya zorlayacağım. E, şöyle bir e, sanat eserim var. Çok yakından göstermeyeceğim. <laughs> Zaten e, çok eksikleri var. Evet, ben de sanatçı değilim. Ama e, kendime bir hedef tahtası yapmak istedim. E, yurt dışında yaşamak istediğimden dolayı o ülkenin e, bazı işte tanıyabileceğiniz şeylerini böyle küçük bir şeye koyup onu e, böyle duvarıma asıp hani hatırlatıcı olsun, birazcık motivasyon olsun gibisinden öyle bir şey yapmak istedim. E, sadece çiçekler, ağaçlar falan kaldı. Şimdi burada bisiklet uçmuyor yani aslında. Ondan sonra da bakalım dışarı çıkıp yine başka bir şeyler yapmaya e, ya da işte birkaç bir şey bakmaya git, gitme gibi bir planım var. Bu senenin aslında özelliklerinden birisi de e, Bosna'ya gidecek olmam. Yılların ardından parçası olduğum birliğin değişimine sonunda artık gider ayak e, katılma fırsatım oldu. Bu sene onu inşallah yapacağım ve hani gidip gayet e, bir ay boyunca Bosna'da güzel vakit geçirmeyi umuyorum. E, onun için de hazırlıklarımı yapmaya başladım çünkü yani hani neden olmasın. E, bir yandan da hani hem Bosna'ya gideceksem de neden video çekmeyeyim Bosna'ya gittiğimde tarzında bir fikir gelmişti aklıma. Şimdi bitirdim. Ee, bir kısmı tam olmadı gibi gösteriyorum. Yani ben burayı daha çalılık gibi hayal etmiştim. Lekeden <laughs> ziyade. Ama genel olarak çok da kötü değil. Şimdi gidip asacağım.
Evet, evden çıktım. Günümüz devam ediyor. Öykü'yle konuştuk, sporumuzu yaptık. Şimdi oraya, caddeye doğru çalışacak bir yerde oturup çalışmaya gidiyorum. Öykü'yle beraber. Yani sonuç olarak caddeye gidiyorum. Uf, tam kaçırdım ya. Neyse. Evet, geldik. Geldim. Ee, bakalım Öykü'nün yanına gidiyorum, evine. Ben çekmeyi unuttum ama biz yemek yemeye gittik. <laughs> Sonra içecek yaptık. <laughs> Şimdi ders çalışmaya oturduk. İki saatin ardından. <laughs> Biz ders çalışıyoruz yani.
Ders çalışmaya başlayacağız.
Bu kadar yeterli. Şimdi sahildeyim. Ceren'lerin yanına gidiyorum. Evde çok çekmeyi unuttum çünkü yani çok bir şey yapmadık. Evet, çok bölük pörçük olsa da bugünün sonuna geldik. Çok verimli geçmedi tabii ki ama güzel bir gündü. Sonuç olarak gayet de yani yorulmadan sakince bitirdik. Bence güzeldi. Umarım her gün yüzde bir daha güzel geçer. Yazın sonuna kadar katlanarak ilerler diyelim ve daha da konuşmayayım. Yoksa konuştukça konuşabiliyorum. Birçoğunuzun bildiği üzere diyerekten hoşça kalın.